Hava sıcaklıklarının mevsim normallerinin üzerinde seyretmesi hayatı olumsuz etkilerken cam filmine olan ilgiyi ise arttırdı. Şehirde hava sıcaklıklarının yüksek seyretmesi birçok alanda hayatı olumsuz etkilerken sürücülerse araçlarına cam filmi taktırmakta buldu çareyi. Esnaf Onur Kesen son günlerde cam filmine olan ilginin arttığını kaydetti.
Cam filminin özelliklerinde en büyük avantajı e, kaza sürecinde Allah korusun cam patladığında en büyük özelliği bu. Camı dağılmıyor. Buzlu bir şekilde kalıyor. Camın dağılmasını önlüyor. Daha sonra yaz aylarında e, güneş enerjisini bayağı bir kısıyor. Aracın yakıtı olsun, kliması olsun bunları tasarrufa sağlıyor. Yaz aylarında genellikle çok tercih ediliyor araçlarda.
Evet, Kayseri'de de son günlerde bayağı bir aşırı sıcak var.
Evet, e, aşırı sıcak olduğu için bayağı bir talep gördü.
Ee,
Çünkü e, film özelliği yüzde seksen, yüzde doksan ısıyı kesiyor. Bayağı bir tasarruf sağlıyor araçlarda.
e, en iyi cam filmi nasıl olmalı? Hani vatandaşlara ne önerirsin?
Yani ucuz ürünlerden sakınmalılar. Markayı tercih etmeleri lazım. Piyasada çok boyalı filmler var. İyi kalite olarak çekiyorlar ama e, kaliteli değil. üç ayda soluyor. yüzde seksen, yüzde doksan polarizeli ısı kesme özelliği olan filmlerimiz var. Bunları çektirmelerini tavsiye ediyoruz. Yani ucuz maldan kaçınmalılar.